Selam gençler. Jay Turser J J kırk beş B K akustik gitar incelemesiyle karşınızdayım. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Uzun zamandır kanalda herhangi bir enstrüman incelemesi yapmıyorduk. Jay Turser J J kırk beş B K, e, tabii ki okunuşu farklı da olabilir. Burada sürçülisan ettiysek kusura bakmayın. Vakit kaybetmeden Jay Turser J J kırk beş B K'nın ağaç ve özelliklerine geliyorum. Gövde, önü, yanları ve arkası olmak üzere tüm gövde ıhlamur ağacından yapılmış. Gövdenin çok güzel bir siyah parlak rengi var. Hatta ayna gibi. Ben buna ilk baktığımda da ayna gibi dedim. Hatta şöyle gösterebilirim. Karşımdaki ışığı net şekilde gösteriyor. Hatta ranzamı gösteriyor. Arkasını çevireyim. Şu an net bir <laughs> resmen ayna var. Görüyorsunuz. Çekim yaptığım cihazı ve aynı zamanda ışıkları da belli edebiliyor. Bunun dışında gövdeyi ben açıkçası dediğim gibi gerçekten çok beğendim. Rengini de çok beğendim. Bunun dışında klavyesi gül ağacından yapılmış. Gül ağacı biliyorsunuz kemanlarda da kullanılıyor. Çoğu enstrümanda kullanılıyor. Abanoz ağacı yerine kullanılan bir ağaç. Klavyede yani çok fazla tuşaya bastığımız yerlerde sert ağacın, gül ağacının olması iyi bir özellik. Ee, bu gitarımızda da kullanılmış olumlu özelliklerden bir tanesi. Köprümüz şurada gördüğünüz alan. Burası maun ağacından yapılmış. Bunun dışında ayarlanabilir sap ve aynı zamanda noktalarımız var. Aynı zamanda döküm krom burgularımız var. Burgularımız gayet güzel ve çok kullanışlı. Yani rahat çevrilebilen, dönebilen, herhangi bir sıkışıklık yapmayan, herhangi bir hata vermeyen güzel krom burgular gayet hoş ve işlevlerini tam düzgün bir şekilde yerine getirebilen burgular olmuş. Gitarımızın ağaç özellikleri ve olumlu tarafları böyle. Olumsuz tarafına gelecek olursak bu gitarımız elektroakustik gitar değil. Yani herhangi bir jack girişi veya herhangi bir giriş çıkış yok. Genellikle akustik gitarlarda istemediğimiz bir özellik. Çünkü akustik gitar alanlar biraz daha gitarda iyi seviyede oluyor ve bir yerlerde çalabiliyorlar, sahne alabiliyorlar ya da kayıt alabiliyorlar. Böyle durumlarda elektroakustik gitar olursa, çıkışı olan akustik gitarlar olursa çok çok daha avantajlı oluyorsunuz. Çünkü hiç öpücükle, yapışkanla ya da herhangi bir ikinci bir, üçüncü bir ara kabloyla uğraşmadan direkt jack'ınızı akustik gitarınıza takıp eğer konser verecekseniz direkt hoparlöre diğer ucunu takarak ses alabiliyorsunuz ya da kayıt alacaksanız direkt ses kartına takarak ses alabiliyorsunuz. Fakat bu gitarımızda maalesef böyle bir durum söz konusu değil. Elektroakustik gitar değil. Burada herhangi bir fishman Ya da herhangi bir çıkış giriş olmadığı için bunu net bir şekilde olumsuz özelliklerden sayabilirim. Bunun dışında akustik gitarımızın bir de güzel bir kabı var. Yanında gelen güzel bir kabı var. Bir de ona bakalım. Bildiğimiz klasik gitar kablarından olmayan bir kap. Çünkü birincisi fazlaca göz, gözü var. Burada bir gözü var. Şurada bir gözü var. Burada bir gözü var. Bu çok güzel bir özellik. Bunun dışında burada bir şifreleme var. Bu da çok güzel özelliklerden bir tanesi. Burada bir şifreleme olması. Tabii bu çalışıyor mu bunu bilmiyorum ama çok <laughs> önemli özelliklerden bir tanesi. Bunun dışında kabımız, yani şurada arada süngerler var ve bu süngerler darbe emiyor. Normal bez case'lerinde çok fazla problem oluyor. Çünkü bez, yani o bir yere çarptığın anda direkt gitara hasar veriyor. Fakat burada sünger olması darbeyi emiyor ve en azından gitarı bir nebze daha koruyor. Bu önemli özelliklerden bir tanesi diyebilirim. Bu tarz e, bir kabı var. Kabı da hoşuma gitti açıkçası. E, güzel, e, profesyonel de gösteren bir kap. Gitarı koruyan da bir kap. Böyle olması gayet hoş. Şimdi gelin gitarımızın sesine bakalım. Evet, şimdi herkesin bildiği klasik akorlardan birkaç tanesini anlatacağım. Hepimizin bildiği işte mi minör, la minör. Evet, akorlar bu şekilde ses çıkartıyor. Biraz da solo deneyelim. Evet, soloda da bu şekilde ses çıkıyordu. Tabii ki e, siz benden daha iyi bir şekilde çalabilirsiniz ya da seslendirebilirsiniz ki benden daha iyi çalan bir sürü de çok çok daha iyi gitaristler var. Ben çalabildiğim kadar sizlere göstermeye çalıştım. Bu akustik gitarın piyasada yaklaşık bin iki yüz bin beş yüz T L arasında fiyatı var. Tabii ki kur farkından dolayı bu fiyatlar değişebilir. Şu günün tarihiyle bin iki yüz bin beş yüz T L arasında Jay Turser J J kırk beş B K'nın fiyatı bulunmakta. Bu gitarı almak isteyen arkadaşlara kesinlikle ilk akustik gitar deneyimi olacaksa öneririm. Ses olarak gayet güzel. Fakat kayıt alacaksanız, işte konser verecekseniz ya da bir yerlerde sahne alacaksanız bu gitarı önermem. Çünkü net bir şekilde önermem ne demiyorum. Eğer ara kablonuz varsa, işte A K G ya da işte öpücük dediğimiz ara kablonuz varsa alabilirsiniz ama direkt onlarla uğraşmayıp jack girişli bir akustik gitar bakıyorsanız bu gitarı önermem. Çünkü maalesef Jack girişi yok. Ya da alırsınız elektroakustik gitara çevirirsiniz. Bu da biraz maliyet tabii ki. Bunun dışında evde çalacaksınız, ders vereceksiniz ya da öğrenmek amaçlı alacaksınız. Kesinlikle önereceğim akustik gitarlardan bir tanesi. Evet gençler, bugünkü videomuzda Jay Turser J J kırk beş B K akustik gitarını inceledik. Umarım video e, sizler için yararlı olmuştur. İncelemeyi beğenmişsinizdir. Bu videomuzun da sonuna geldik. Her videonun sonunda her zaman söylediğimiz gibi videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, sosyal medyadan bizi takip etmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.